Birinci tema: Kedi ile fare. Ne demek istediğini anladım, dedi Kral Depşelim. Gözlerini yumduktan sonra devam etti. Bana sayısız düşmanı tarafından çepeçevre kuşatılıp mutlak hezimete sürüklenirken düşmanlarından bazılarıyla işbirliğine giderek kurtuluş ve çıkış yolu arayan, dolayısıyla bu amacına ulaşıp daha önce anlaştığı düşmana vefa örneği sergileyen adamın öyküsünü anlat. Beydeba cevap verdi. Dostluk ve düşmanlık aynı hal üzere kesinlikle çok sürmez. Bazen dostluk düşmanlığa, bazen de düşmanlık dostluğa döner. Başlarına gelen ortak tehlikeye birlikte göğüs geren kedi ile farenin öyküsü işte bu duruma en güzel örnektir. Kral, nasıl yani? Hele bir anlat da dinleyelim diye rica edince anlatmaya başladı. Koskoca ağaç kovuğunda bir kedinin, onun az berisindeki bir delikte ise bir farenin yuvası vardır. Yaşadıkları bölge avcıların uğrak yeri olup günübirlik safariler düzenlenir bu yerde. Her zamanki gibi yine bir gün avcının biri erkenden o yere gelir. Kedinin yaşadığı kovuğa yakın bir noktaya kurar ağını. Kedi gafilce tuzağa yakalanır. Fare, kediye yakalanmadan karnını doyurabilmenin telaşıyla bir sağa bir sola seyirterek koşarken can düşmanını ağların içinde debelenirken görür ve bu duruma çok sevinir. Tam döneceği sıra bir de bakar ki arkasında düşmanı gelincik pusuya yatmış kendisini beklemektedir. Başını kaldırır bu kez. Ağacın tepesinde gözleriyle onu izleyen bir baykuş yemek için fırsat kollamaktadır. Fare bu işe şaşar kalır. Arkada gelincik, önde kedi, tepesinde baykuş. Bütün düşmanları adeta ağız birliği etmişçesine etrafını çevirmiştir. Söylenir kendi kendine. Etrafım kuşatılmış durumda. Bütün felaketler sanki bugünü beklemiş. Sırtımda ağır bir yük var. Oysa midem bomboş. Bir an önce karnımı doyurmazsam açlıktan ölebilirim. Çok şükür aklım yerinde. Paniğe kapılmadan bu olumsuz koşulları lehime çevirmeliyim. Zira korkmaz akıllı kimse. Her durum için alternatif bir kaçış planı düzenler. Akıl, dibi görünmez bir deniz gibidir. Bela, bilge insanlara felaket getirmez. Ancak yine de tedbiri elden bırakmamalı. Aşırı güven rehavete sokmamalı beni. Kaçmalıyım bir şekilde. Ne yapmalıyım o zaman? Acaba kediyle mi anlaşsam? Tabii ya, başka çare yok gibi. Zira o da güç durumda. Söyleyeceklerimi dinleyip içtenliğime inanırsa pekala yardımlaşarak çıkabiliriz bu badireden. İç hesaplaşmasını bir kenara bırakıp kediye yaklaşır ve seslenir. Nasılsın?
Kedi bu sorunun içtenliğinden çok alaysılığına kanaat getirip cevaplar. Nasıl olacak? Arzuladığın gibi sıkıntılı ve dardayım. Yanlış anlaşıldığını anlar fare ve hayır öyle konuşma lütfen der. Gelinciyi ve baykuşu gösterir sonra. Bak ben de senin gibi sıkıntıdayım. Konuya gelir. Derdimiz ve düşmanımız ortak olduğuna göre işbirliği yapmalıyız. Kedi meraklanır. Nasıl yani? Fare merakını giderir. Eğer can güvenliğimi temin edersen iplerini kesip seni bu tuzaktan kurtarabilirim. Tıpkı fırtınalı bir denizde birbirlerini kurtaran gemi ve yolcuları gibi yani. Farenin samimiyetini geç de olsa anlayan kedi, peki sana güveniyorum der. Beni ve dolayısıyla kendini bu sıkıntıdan kurtarırsan sana bir ömür müteşekkir kalacağım. Fare tedbiri elden bırakmak istemez. Ağını kesecek ama güvenliğim için bir ip bırakacağım geride. Bu tür karşılıklı güvenceler alınıp verildikten sonra fare ipleri kemirmeye başlar. Bu arada avlarından ümitlerini tamamen kesen baykuş ve gelincik rutin işlerine dönerler. Fare ağırdan alır bir zaman sonra işi. Kedi uyarır. İpleri daha hızlı kesebilirsin. Yoksa beni dönek mi zannettin? Halbuki iyi insan dostunun işini geciktirmez. Üstelik uzaklaşan baykuşla gelinciyi işaret ederek dostluğumun faydasını ziyadesiyle gördün. Şimdi beni sevindirmeli ve bunun için de eski düşmanlığımızı kafadan silip ipleri bir an önce kemirmelisin deyip devam eder. Aramızda bir anlaşma yaptık. Düşünmeyi bırak artık eski düşmanlıkları. Af dileyene haksızlık eden kişi, onun şahsında tüm insanlığa haksızlık etmiştir diyen bilgeleri ne çabuk unuttun. Etkileyici bu güzel sözlere rağmen temkinlidir fare. Dost iki türlü olur diye cevap verdikten sonra izahını getirir. Fayda gözeten ve mecbur kalan. Her ikisi de kendilerine zararı dokunmayacak menfaatlerin peşinde koşar. İlkine her durumda güvenilir. İkincisine duyulan güvense özel bazı durumlar için geçerlidir. Şu anda olduğu gibi. Öte yandan çoğu zaman kaçılır ondan. Akıllı insan sakındığı bazı noktalara karşılık güvence namına ondan ihtiyaçlarını rehin alır. Çünkü amaç birdir. Peşin fayda ve beklentilerine kavuşmak. Nitekim ben de sana verdiğim sözü tutarken bu önemli ayrıntıyı gözden kaçırmıyorum. Can güvenliğim için iplerin birini bırakıyorum. Her işin uygun bir anı var şüphesiz. Acele işe şeytan karışır. Bu yüzden ipin birini alıp seni rehin tutacağım. Benimle uğraşmaktan tamamen vazgeçtiğini anladığımda onu da koparacağım dedikten sonra yarım kalan işine devam eder.
Tam bu sırada avcının yaklaştığını gören kedi paniğe kapılır birden. Bak, avcı geliyor, işte iplerimi koparmanın tam zamanı, hadi çabuk ol diye bağırır. Fare işini hızlandırır. Son ipi de koparır koparmaz kedi can havliyle ağacın tepesine tırmanır. Fare de yakındaki taşlardan birinin altına saklanır. Avcı döner ve ağları kesilmiş görünce gelişi güzel toplayıp sırtlandığı gibi hayal kırıklığı içinde yola koyulur. Ağacın tepesinden gözden kayboluncaya kadar avcıyı izler kedi. Sonra taşın altında gizlenmekte olan fareye seslenir sevinçle. Ey altın kalpli güzel dost, daha benden ne diye çekiniyorsun? Oysa sana bir hayat borçluyum ben. Yaptığın iyiliği kat kat fazlasıyla ödemek isterken sen hala tedirgin bir halde benden kaçıyorsun. Gel ne olursun, bitirme kardeşliğimizi. Çünkü zahmet çekerek elde edilen dostlukları tek kalemle silmek kardeşliğe yaraşmaz. Sonra kesilir ümitler, dostluk meyvesi tat vermez. Hem senin iyiliğini nasıl unutabilirim ki? Bu yüzden sen benim ve dostlarımın övgüsünü fazlasıyla hak ediyorsun. Korkma, sana zararım dokunmaz. Bilakis neyin varsa al, hepsi senindir. Kedi bunları söyledikten sonra içtenliğini göstermek için nice yeminler içer. Fakat fare kararsızdır hala. Nice dostluklar vardır ki dışı güzel gibi görünse de içi kin ve husumet doludur. Ne ki bu tür dostluklar apaçık düşmanlıklardan daha fena ve tehlikeli olur. Nitekim can düşmanımsın sen. Bana hiç kimse senden daha çok zarar veremez. Bir zaruret haliydi. Dost olduk. Fakat şimdi zaruret geçti ve dostluk bitti. Nitekim zayıf kimsenin güçlü birinin yakınında durması nasıl yanlışsa, sıradan bir adamın da şerefli bir düşmanı dost tutması büyük bir hatadır. Zira her ikisinin de sonu iyiliğe yorulmaz. Biliyorum senin asıl vazifen beni yemek. Başka hangi nedenle yanıma geleceksin ki? Bu yüzden güvenmiyorum sana. Ve yine biliyorum ki güçlü düşmandan sakınan zayıf, zayıfa aldanan güçlü düşmandan daha akıllıdır. Akıllı kimse mecbur kalıp başka çaresi olmadığında düşmanıyla anlaşır ve bu süre içinde ona dostmuş gibi davranmak zorundadır. Kendini güvende hissettiği ilk fırsatta ondan derhal uzaklaşır. Çarçabuk dostluklar güven telkin etmez çünkü. Akıllı kişi işte bu yüzden düşmanına yakınlık gösterir. Ama tam anlamıyla güvenmez ona. Kendini teslim etmez hemen. Hep arada gizli bir mesafe bulundurur. Elinden geldiğince düşmanından uzak durur. Nitekim ben de uzaktan dost olacağım sana. Aramızda bir mesafe olacak her zaman. Daha önce istemediğim kadar huzurlu ve mutlu bir ömür sürmeni dileyeceğim yine de. Sen de benim için aynı düşünceleri besleyebilirsin. Bu çok doğal. Zira bir araya gelmemiz mümkün değil. Susar daha sonra fare ve haklısın deyip yuvasına gider kedi.
Beydeba öyküsünü bitirdikten sonra krala dönerek şunları söyledi. Etrafı düşmanları tarafından çepeçevre kuşatıldığı halde içlerinden bazılarıyla anlaşarak hayatını kurtaran kişinin örneğiydi bu öykü. Beydeba.